Karbeyaz Masalı, zamanında gerçek hayatta yaşamış olan bir köpek olan Karbeyaz'ın hikayesini anlatan bir masaldır. Karbeyaz, bir köpek çiftliğinde doğmuş ve yaşamıştır. Sahibi, onu avcılık yapmak için eğitmiştir ve Karbeyaz bu konuda oldukça başarılıdır. Ancak bir gün, sahibiyle birlikte avlanırken ormanda kaybolurlar ve sahibi hayatını kaybeder. Adından da anlaşılabileceği gibi köpeğin rengi beyazdır. Ayrıca, bir av köpeği olarak antrenman görmüş olduğu için, hızlı ve atletik bir köpektir. Karbeyaz'ın cesaretli, sadık ve zeki bir köpek olduğu söylenir. Karbeyaz orta büyüklükte bir köpekmiş. Güçlü bacakları ve kasları varmış. Beyaz tüyleri çok gür ve sık, siyah burunlu ve koyu renk gözleri varmış. Ayrıca, köpeğin sivri kulakları ve dik bir duruşu varmış. Karbeyaz, sahibinin ölümünden sonra ormanda yalnız başına kalmıştır. Bir süre sonra, ormanda gezerken bir çocukla karşılaşır. Çocuk, Karbeyaz'ı evine götürür ve ona bakar. Karbeyaz, çocuğun ailesi tarafından kabul edilir ve onlarla yaşamaya başlar. Karbeyaz, ailenin evinde çok mutlu olur ve ailenin diğer hayvanlarıyla da iyi geçinir. Ancak bir gün, ailenin çocuğu kaçırılır. Karbeyaz, çocuğun izini sürerek onu kurtarır ve eve geri getirir. Karbeyaz, bu olaydan sonra ailenin kahramanı olur. Aile, Karbeyaz'ı çok sevdiği için onu hiçbir zaman bırakmaz ve onunla birlikte yaşamaya devam eder. Karbeyaz, ailenin yanında çok mutlu bir hayat sürer ve kahramanlığı hep anlatılır. Bir gün, ailenin çocuğu tekrar kaçırılır. Bu sefer, Karbeyaz'ın çocuğu kaçıranların izini sürmesi daha uzun sürer. Karbeyaz, bu kez yalnız başına uzun bir yolculuğa çıkar ve birçok zorluğa rağmen sonunda çocuğu kurtarır. Karbeyaz'ın kahramanlığı bir kez daha tüm köye yayılır. Köy halkı, Karbeyaz'ın başarısını kutlamak için ona bir ödül vermek ister. Ancak Karbeyaz, ödül yerine ailesinin yanında kalmayı tercih eder. Ailenin çocuğu, Karbeyaz'ın onu kurtardığı için ona minnettar olduğunu söyler ve Karbeyaz'a sarılır. Ailenin diğer hayvanları da Karbeyaz'ın kahramanlığına saygı duyar ve ona daha çok yakınlaşırlar.
Bundan sonra, Karbeyaz köyde bir efsane haline gelir ve birçok çocuk onun hikayesini dinlemek için ailelerinin yanına gelirler. Karbeyaz, ailesinin yanında mutlu bir hayat sürmeye devam eder ve çocukları mutlu eden bir kahraman olarak anılır. Karbeyaz masalı, sadakat, fedakarlık, cesaret ve kahramanlık gibi değerleri vurgulayan bir hikayedir. Karbeyaz, zorluklarla karşılaştığında korkmadan mücadele ederek, sevdiklerini korumak için çaba gösteren bir kahramandır. Bir bölümün daha sonuna geldik, her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Videolarımızı faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.